Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 30 Nisan günü Real Sociedad evinde lider Barcelona'yı ağırlayacak. Real Sociedad şu an ligde 12. sırada. Aslında 20 takımlı İspanya Ligi'nde kendileri rahat gibi görünüyor ama düşme hattından sadece 3 puan üstteler. O kadar da rahat etmiş değiller. Ki aslında bu durumu onları kendileri getirdiler. Nisan ayında inanılmaz formsuz bir Real Sociedad izledik. Oynadıkları 8 maçta 6 mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet aldılar. Sadece 4 puan toplayabildiler ve sıralamada da oldukça aşağıya indiler bu sonuçlardan sonra. Şu an çok formsuzlar ve Barcelona'da onlar için bir çıkış maçı değil bence bu maç. Barcelona tarafına bakacak olursak ise artık onlar şampiyonluğu garantilemenin hesabını yapıyorlar matematiksel olarak. Bir iki hafta daha kazandıktan sonra şampiyonluğu matematiksel olarak da garantileyecekler. Hafta içi de müthiş bir El Clasico oynadılar. İlk 11 oyuncuları oldukça yoruldu ve onun da moraliyle gelecekler Real Sociedad maçına. Bu maçta geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi yine bence Guardiola yedek ağırlıklı bir kadro oynatacak. Ama bence bu Barcelona'nın oyununu etkilemeyecek. Ki zaten bunun örneklerini gördük. Gerek kupada olsun, gerek bazı lig maçlarında olsun. Barcelona'nın yedekten gelen, altyapıdan gelen oyuncuları aynı futbol felsefesini oynuyor ve zaten Barcelona'yı diğer takımlardan farklı kılan da bu futbol felsefesi. Belki oyuncu kadrosu olarak çok büyük fark yok Real Madrid'le ama onları farklı kılan bu futbol felsefesi ve bu genç oyuncular da bu felsefeyi sahaya iyi bir şekilde yansıtabiliyorlar. O yüzden Barcelona bu maçta ben bir puan kaybı düşünmüyorum. İlk 11 oyuncuları dinlenecek olsa da. Ancak tabii Messi, Xavi, Iniesta gibi hücum gücü yüksek oyuncuların muhtemelen dinleneceğini düşünürsek klasik bir Barcelona maçı gibi bu maça üst oynamamak gerekiyor bence. Her ne kadar yine topa hakim olacak olsa da Barcelona gol yıllarında bu kadar etkili olmayacaktır. 1-0 ya da 2-0 gibi bir skorla kazanacaktır Barcelona. Bu nedenle bu maç bence alt ya da maç sonucu Barcelona oynanmalı.
Babatorik.